Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Üretimhanemizde farklı gelişmeler var. Biliyorsunuz mutfağı yaptık. Yuvalıklarımızı çıkarttık. Efendime söyleyeyim, kafeslerimizi hazırladık. Ee, şu alanı boş bıraktık. Şöyle söyleyeyim, şöyle göstereyim. Şu alan, yani bizim e, giriş yerimiz. Burayı boş bıraktık. E, çünkü geçen yağmurlarda burası bir küçük bir su taşkınına sebebiyet verdi. Bütün her şeyi içeri taşıdık. Ee, İnşallah ilerleyen dönemlerde sorundan da kurtuluruz diye düşünüyorum. Ee, şimdi isterseniz ufaktan üretimhaneye geçelim. Bakalım neler yapmışız, üretimhanemize neleri getirmişiz. Aslında her şeyi yüzde yüz getirmedim evden. Ama yüzde doksan beşi geldi. Şimdi içeri girelim bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle gıda premixlerimizin bir kısmı burada. İşte Fly-Vet Organik Asit, Fly-Vet Biotü, Libidox, Goldbit, Antibak, Haşhaş, Milnit, e, çörek otu, susam, tarçın, elektrolit, e, nane, toprak, bu zencefil, bu kimyon, yağ karışımı, e, karaciğer koruyucu, Greenvit G R Mikro ürünümüz de burada. Ağzını güzelce kapatalım. Birkaç tane daha ürünümüz var. Şu altta zaten dolaplara koyuyoruz birkaç tanesini. Şöyle kutuların içerisinde. Probiactive Birds'ın probiyotiğimiz de burada arkadaşlar. Dezenfektanımız falan filan hepsi burada. Burası biraz dağınık. Tek başıma yaptığım için daha henüz düzen kuramadım. Zaten kuşları da işlemedik. Kafesleri bile asmadık. Bakın şöyle ee, kafesleri henüz asmadık. İnşallah dede yardımcı olacak. Arkadaşlar Samet benim iki bin on iki Kayseri Komando Tugayı'ndan ee, bir üst devrem. Yani bir otuz gün falan askerlik yaptık herhalde seninle beraber.
Yok, o kadar değil ya, on beş gün falan da.
on beş gün falan mı? on beş yirmi gün beraber askerlik yaptık. O da kendisi biyologtur. O üç yüz kırk üç kısa dönem K D, ben üç yüz kırk beş K D. E, laboratuvarda çalışıyor ama sen genelde sterilizasyondaydın ağırlıklı <laughs> olarak. Ha ben hepsini yaptım ama ben tektim. Siz Onur'la beraberdiniz değil mi? İki kişiydiniz. Bunların iki kişi yaptığı işi ben tek başıma yaptım arkadaşlar askerde. E, geldi sağ olsun ziyaretime. Kendisi Of'ta ikamet ediyor arkadaşlar. E, çaylara fısıldayan adamdır. E, biyologtur. E, bir ara gübre işi vardı sizin.
Yo, ben ya, yani kendi mesleğim dışında ziraatla uğraşıyorum.
Ha, bunu da söyleyeyim. E, bu bölgede Rize, Trabzon bölgelerinde Of'ta ikamet ediyor. Bu tarz e, biyolojik gübre ihtiyacı olanlar varsa zirai, ziraatla alakalı e, kendisiyle iletişime geçebilir. İsmi Samet Öner. Facebook'ta bulabilirler değil mi? Of. Of Cumhuriyeti'ne yaşıyorsun, yazıyor orada. Tamam, tamam.
Evet, ha bu arada şeyler geldi. Ee, şöyle göstereyim. Suluklarımız geldi arkadaşlar. Şöyle. Bu da benim rask olarak kullandığım mama. Biliyorsunuz zaten. Magnezya. Ondan geldi. Ha şeyler geldi. E, mineral bloklarımız geldi. E, yaklaşık bir beş yüz adet gelmişti zaten. Bir iki yüz tanesi geldiği gibi gitti. Bunlar biliyorsunuz hem benim kullandığım hem satışını gerçekleştirdiğim mineral blok arkadaşlar. E, temin etmek istiyorsanız Instagram Biyologun Kuş Evi sayfasından iletişime geçebilirsiniz. Ben de Türkiye'nin her yerine anlaşmalı kargomuza gönderim sağlıyoruz. Evet, biraz da kuşlarımıza gelelim. Dedemiz sağ olsun. E, yerleri temizlettik ona. <laughs> Yani üretimhaneye gelen adama e, öyle boş durmaz. Yerleri temizletiriz. Kötü bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Kuşlarımızın zaten çok kızgın olduğunu size söylemiştim. Dişi salmasında bir tane kuşumuzu kavga neticesinde kaybettik. Şu aşağıda. Dün buldum. Ya bayağı paramparça etmişler kuşu. Ee, aşırı bir kızgınlık söz konusu. Kızgınlık yumurtaları mı dersiniz? Yani dişiler birbirlerine çiftleşmeye bile çalışıyor yani. Birbirlerine kuyruk kaldırıyorlar. Yan yana iki tane dişi kuş birbirlerine kuyruk kaldırıyor. Çok garip bir durum. Ee, inşallah bir on beş gün sonra biz kuşlarımızı eşleyeceğiz. Bu arada kür programı bitti. Yani kuşlarımızın kürü bitti. Son ürünü de verdik. Bugün e, Probiac Bird sıvı probiyotik vereceğiz. İlaçtan dolayı kaybetmiş olduğu bazı sindirim sistemindeki yararlı bakterileri tekrar geri kazanmasını sağlayacağız diyelim. İşlerimiz bu halde. Burada da burada bakayım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok, gayet canlı, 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 gayet güzeller. Hastalık, hastalık yok. Kabarıklık yok. Ne yap? Hanginiz ötüyorsunuz? Ey maşallah. Vay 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 vay. Serhat hocam, bu senin sultan, bana verdiğin hediye sultan. Garip bir şekilde. Allah Allah. Bunun aa, eş tutan bir çift sultanımız var arkadaşlar. Şu grey dişimiz de, ama o grey dişi evet. Şu da mı dişi? İkisi yuvada vakit geçiriyorlar. Şu dişi. Şunlar yüzde yüz eminim dişi. Bakalım. Burada var oldu, oluşmuş demek ki bir takım burada. Hatta bir açalım bakalım içinde neler var. Ee, yok, herhangi bir şey yok zaten de. Ee, şu Lutino ile şu grey dişimiz yuvada gördüm onları. Bu bir. Ee, bir de hangileri vardı? Heh. Bir de şu bana yakın iki olan vardı. Burada, aa bakın burada bir tane erkek var. Yuvayla ilgileniyor. Şu dişiyle sanırım, şu lutino dişiyle herhalde aralarında, lan göster kendini. Şu lutino dişiyle aralarında bir şeyler olabilir. Hayırlısı bakalım. Yuvalıklar o yüzden taktım zaten. Herhangi bir beklenti içinde olduğum için takmadım. Çünkü bunlardan daha önce, ya çoğundan Bandırma'dan geldi biliyorsunuz kuşların çoğu arkadaşlar. Ee, Bandırma Kuşevi, Gökhan Hocam'dan geldi. Yavruydu geldiklerinde. Ee, yuvalık kültürleri olmadığı için e, yuvalık taktık. Ee, hani yuvalıklara alışsınlar. Ha bakın. Bakın şöyle göstereyim. Bakın yuvalığın ağzındalar. Yuvalığın ağzında vakit geçiriyorlar. İşte bu şekilde yuvalıklara alışsınlar. Hem eş tutsunlar, birbirleriyle anlaşsınlar. Çiftleşenlere de denk geldim. Ee, en iyi sezonda çünkü Trabzon'dan Emre kardeşime altı tane sultan <laughs> vermemiz gerekiyor burada. <laughs> Onu da söyleyeyim size. Şu mutfağı yapan Emre kardeşim arkadaşlar. Zaten videosunu biliyorsunuz. Ee, Emre yapmıştı. Kendisine borçlanmıştık biz. Ee, sonradan kendisi bir teklifle geldi bize. Sağ olsun. Aslında bizim de işimize yaradı. Hani çünkü kurulum süreci maddi anlamda gerçekten çok zor. Ee, özellikle her gün her şey aşırı pahalanırken e, yani bugün fiyat alıyorsunuz, atıyorum şuna fiyat alıyorsunuz iki bin lira diyorlar. iki ay sonra üç bin lira oluyor. İşte bir iki ay sonra e, dört buçuk bin lira oluyor falan. Yani her şeye aşırı bir artış söz konusu. Fazlasıyla yani verilen zamlar, maaşlara gelen zamlar e, bir buçuk iki ay içerisinde eriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani ben burada siyaset de yapmıyorum. Ben burada doğruları konuşuyorum. E, doğruya doğru, eğriye eğri diyelim. Kimse bizim babamızın oğlu değil. E, doğruları da konuşalım mutlaka. E, o ara elimle biraz sıkışıktı. E, kendisi dedi ki abi dedi ben dedi muhabbet kuşu üreticisi zaten biliyorsunuz. Ben dedi sultanla beslemek istiyorum. E, işte böyle böyle bir şeyler dedi. Ben dedi e, hatta şu anda bana borçlu. <laughs> Yani hem bunu yaptı. E, sultanlardan ama bir altı tane sultan vereceğim kendisine. Ha bu arada bunlara da gelelim. Bunlar baya baya toparladı kendilerini. E, görüyorsunuz zaten. Çocuklar.
Aferin benim oğlum. Kafaya bak. Gerçi arkada da ışık geldiği için güneş ışığı patlıyor. Şöyle çeksek daha mı iyi olur? Şöyle çeksek daha net sanki. Şu iki yeşil arkadaşlar jumbo kırığı. Zaten kafalarından, hatta bazıları jumbo diye de satıyor. Jumbo değil. Babaları jumbo, anneleri İngiliz kırığıydı bunların. Ben jumbo kırığı diyorum. Diğerleri Çekoslovak zaten. Daha ufaklar ama bunlar kaç? üç aylık falan kuşlar arkadaşlar. Yani şu diğer ikisi. Ee, biri şu bana yakın olan spangle sarı olan erkek. Diğeri dişi. Bunların yaklaşık bir iki ayı daha var. iki üç ay sonra bunlar zaten eşe gelirler. Ama diğerlerini tekleyeceğim. Yani şu kafesleri, şu kafesleri buraya asarken şu erkekleri de tekleyeceğim. Zaten dişiyi atana kadar bir, bir hafta on gün geçecek dişileri yanlarına atana kadar. O zamana kadar o tüylerini de falan çıkartmış olurlar. Oy, vallahi inanılmaz yorucu. Fazlasıyla yorucu. Bilmiyorum, görüyor musunuz arkadaşlar? Yani aşırı bir şekilde terliyorum. Rize'nin nemi malum. E, bir de bugün güneş açtı. Yani çok şükür. E, son bir aydır adam akıllı güneş yüzü görmüyorduk. Ama bugün güneş açtı. E, şu burnumun üzerinde her tarafında yem parçacıkları var. Güneş açınca bu sefer o yağmur, toprak nemli, güneş açtıysalar nem patlamaya başladı. Kuşlarımızın son durumu bu şekilde. Biliyorum siz de yazıyorsunuz hem özelden hem e, YouTube'da yorumlardan. Yazıyorsunuz işte kuşlar abi bekliyoruz, tekleme videosu, eşleme videosu, yavru toplama, yuva açılış videosu bekliyoruz diyorsunuz. İnanın ben de çok e, bu konuda e, sizinle aynı fikirdeyim. Ben de inatla, merakla bekliyorum. E, ama her şeyin bir zamanı var. Kuş işi sabır işi biliyorsunuz. Sabır göstermeden e, bu işte başarılı olmanız, verim almanız çok zor. Kuş üretimine, muhabbet kuşu üretimine nasıl başladım diye bir videom var. O videoda bahsettiğim bir şey var. E, iki çift kuştan bir sene boyunca yavru bekledim arkadaşlar. Sabır ettim, sabır ettim. Ev ortamında her şey tecrübe oluyor arkadaşlar. İşte bugün yaşadığınız her olumsuzluk size ilerleyen dönemlerde tecrübe olarak geri dönecektir. O yüzden hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmayın. Özellikle genç arkadaşlara sesleniyorum. Özellikle kırk yaş altı arkadaşlara <laughs> sesleniyorum. Ee, üretim işi yapıyorsanız ve bu işi seviyorsanız, başarısız olduysanız kesinlikle e, kötü hissetmeyin kendinizi. Ben bu işi yapamayacağım demeyin. E, Edison'du yanlış hatırlamıyorsam ampulü bulan.
Birinci denemesinde de ampulü e, ışık yanmayınca asistanlarından bir tanesi dedi ki ona, işte hocam dedi, isterseniz vazgeçelim, biz bu işi becereme-, beceremeyeceğiz dedi. Hayır dedi, şu anda dünyada ampulü bulmaya, ışık kaynağı bulmaya en yakın insanlar biziz. Çünkü herkesten bin tecrübe daha öndeyiz dedi. O yüzden tecrübe etmekten korkmayın, kaybetmekten korkmayın, yaralanmaktan, düşmekten kesinlikle korkmayın. Korkmayın ki hayallerinize gönül rahatlığıyla isteyerek uzanın. Uzandıktan sonra da o geçmişe bakıp yaşadığınız zorlu süreci tebessümle iyi yad edin. Size tecrübe olduğunu, iyi ki yaşamışım dediğinizi, dediğinizi o zaman anlayacaksınız. Evet, videonun sonuna geldik. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Ha, bu şeylerde tam kapanış yapıyordum da bir tane Japonesim var. Baktım hareketsiz duruyor. Tepe aşırı böyle çevreyi kapamış, böyle duruyor. Sağ solu pek göremiyor. Japones, iyi Japones besleyen arkadaşlar bilir. Dedim ulan bir şey mi var falan diye bakarken o ara meğersem bir şey yokmuş. Evet, sıcak, nemli bir Rize gününden bütün Türk yurtlarına selam olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.